Ayşegül Selik, on sekiz yaşında, dershaneye gitmek için evden çıktığı o sabah bir daha geri dönmedi. Evde hiçbir sorunu olmayan, zeki ve neşeli bir genç kızın bir anda ortadan kaybolması, ailesi için tam bir kabusa dönüştü. Başta kısa süreli bir kayboluş olacağını düşündüler, ancak saatler ilerledikçe endişe giderek büyüdü. Telefonu kapalıydı, arkadaşları ve çevresiyle irtibat kurulamıyordu. Ailenin gözünde her geçen dakika daha da karanlık bir belirsizlik yaratıyordu. Anne ve babası, çaresizlik içinde çevreye sordu, komşularına ve arkadaşlarına ulaştı. Hiçbir bilgiye ulaşamamak, ailenin endişesini daha da artırdı. Özellikle annesi, gözyaşları içinde evde hiçbir sorun yoktu, hiçbir problem yoktu. Durup dururken böyle bir şey olması aklıma, mantığıma sığmıyor, diyerek yaşadığı korkuyu dile getirdi. Saatler ilerledikçe, ailenin tüm umutları tükendi gibi görünüyordu. Umutsuzluk içinde, aile Müge Anlı'nın programına başvurdu. Canlı yayında, Ayşegül'ün kaybolduğu gün ve önceki gün yaşanan tüm detaylar, ailesi tarafından paylaşıldı. Ailenin verdiği bilgiler doğrultusunda polis ve program ekibi derhal araştırmalara başladı. Ayşegül'ün evden çıkış saati, yanındaki eşyaları, giydiği kıyafetler, o sabah evdeki durumu tek tek masaya yatırıldı. Komşular ve arkadaşlardan alınan bilgiler, Ayşegül'ün evden çıktıktan sonra kimseyle iletişime geçmediğini doğruluyordu. Gün ilerledikçe yayın sırasında gelen haber, herkesin nefesini tuttuğu anı işaret ediyordu. Ayşegül, kendi isteğiyle evden ayrıldığını ve güvenli bir şekilde bulunduğunu açıkladı. Emniyete giderek ifade verdi ve ailesinin endişesine rağmen, kendi kararım ile evden ayrıldım, geri dönmek istemedim dedi. Ailesi büyük bir sevinç yaşadı, ancak yaşananların yarattığı duygusal etkiler hemen kaybolmadı. Ayşegül'ün kayboluşunun ardındaki gerçek nedenler, hem ailenin hem de izleyicilerin aklında soru işaretleri bıraktı. Bu süreç boyunca, Ayşegül'ün kayboluşuna dair çeşitli spekülasyonlar yapıldı. Bazıları bunun tamamen genç bir insanın kendi kararı olduğunu düşündü, bazıları ise bilinmeyen başka sebepler olabileceğini savundu. Ailenin yaşadığı endişe, izleyenler için derin bir empati alanı yarattı. Canlı yayındaki anlatımlar, dramatik hikayeyi her detayıyla ekrana taşıdı ve izleyicilerin olaya daha çok bağlanmasını sağladı. Ayşegül'ün kayboluşu, çözülmüş olmasına rağmen hala birçok ders içeriyor. Gençlerin kendi kararlarını alma süreçlerinin aileler üzerinde nasıl derin etkiler bırakabileceğini gösteriyor. Ayrıca, küçük bir kayboluş gibi görünen durumların aslında nasıl büyük bir krize dönüşebileceğini de gözler önüne seriyor.
İzleyiciler, bu vakayı izlerken hem gerilim hem de empati duygusunu bir arada deneyimliyor. Kayıp Dosya olarak biz, Türkiye'de yaşanan bu ve benzeri gizemli olayları sizlere hikaye formatında sunmaya devam edeceğiz. Ayşegül'ün hikayesi, dramatik unsurları ve yaşanan belirsizlikler ile izleyicilere unutulmaz bir deneyim sunuyor. Sizce Ayşegül'ün kayboluşunun ardında ne vardı? Gerçekten kendi isteği miydi yoksa başka bilinmeyen sebepler mi söz konusuydu? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.